İki tane komando varmış burada. İki tane eline silah almış komando varmış burada. Ne yapıyorlarmış bakayım?
Çatışacağız.
Birbirlerine su mu sıkacaklarmış?
Evet.
Bu neyin düellosu böyle?
Su savaşı.
Su savaşı. Hadi bakalım. Siz su savaşı yapın, ben de sizi izleyeceğim. Hadi bakalım başlayın.
Önce bir yere geçelim. Sen o eve geç. Bence bir yerlerimizi alalım.
Tamam.
Ondan geriye say.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Başla. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yine sırılsıklam olacaklar. Of. <laughs> Aman Allah'ım. Ay. Ömer de geldi. Devam, devam, devam. <laughs> Şu hale bakın. Önce kimin suyu bitecek çok merak ediyorum.
Benimki uzağa gitmiyor.
Önce kimin suyu bitecek?
Benimki uzağa gitmiyor.
Ben de ıslandım var ya bir yandan. Aman. Ay çok yakından. Çok yakından.
Eyvah, suyum bitti.
Suyu bitti. Şimdi yakalandın Hamza. Şimdi yakalandın.
Gel.
Şimdi yandın Hamza. Kaç. Kaç, kurtar kendini.
Benim de suyum bitti.
<laughs> Senin de mi bitti?
Bir daha doldur.
Hemen suları tazeliyoruz. Sonra devam ediyoruz. Sular ikinciye dolduruldu. Tamamen şarjörlerimiz ağzına kadar suyla dolu ve çocuklar ikinci postaya başlıyorlar. Hadi bakalım başla.
Ya benimki sıkmıyor ilk başlarda.
<laughs> Ay, ay bana gelmesin. Ay. <laughs>
Yüze sıkmak yok, yüze sıkıyor.
Yüze sıkmak yok.
Tamam.
Şike. Ay şike diyorum, faul. Ay bana da geldi. Ay bana da geldi. Çocuklar dikkat edin, bana sıkmayın. <laughs> Camlara geldi. Tuğba teyzem bizi gebertecek. Enes. Olamaz. Olamaz, şu hale bak, şu hale bak. Ne yaptınız? Aman Allah'ım. <laughs> Vallahi Tuğba teyzem var ya bizi.
Habire yüzüme sıkıp duruyorsun, her şeyi söyle.
<laughs> Hamza da yüzüne sıkma teyzeciğim. Ay suyu bitti.
Diskalifiye olacaksın ha.
Suyu bitti. Olamaz. Suyu bitti. Tamam burada sona ersin ya. Evin var ya camlarını batırdık.
Sıkma, benim daha bitmedi.
<laughs> Ay. Bitti mi? İkinizin de suyu bitti mi?
Yüzüme sıkıyor.
Hamza da yüzüne sıkma teyzeciğim.
Bu şey al al.
Hayır sen de sıkma.
Suyunuz bittiyse bitiriyorum bak.
Yeter.
<laughs> Bitti bitti. Ay kaçtı. Kaçtı ve suyu da bitti zaten. Videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Bu çocukların üstünü değiştirmesi lazım. Şu hale bak. Sırılsıklam oldular. Hadi hoşçakalın. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın.
Size bay bay yapıyorum.
Güle güle. Güle güle.
Hoşçakalın.